iki bin on bir lisans K P S S sorularını çözmeye devam ediyoruz. otuz yedinci sorusu bir küme sorusu. Burada bize üç tane farklı küme verilmiş. Bu kümelerin e, ile ilgili bir taranmış bölge var. Bu bölgenin e, hangi ifadeye karşılık geldiği soruluyor. Bu tip sorularda şöyle bir yol izleyebiliriz. Eğer e, hemen çıkartamıyorsak şuradan bir eleman bir olsun. Buradan iki. Buranın elemanı üç. Buranın elemanı dört. Buranın elemanı beş. Şimdi devam edelim. Bu, bu verilen şıklardan hangisinde sonuç üç çıkarsa cevabımız o olacak. Burası L'de olup da K'de olmayan elemanların olduğu küme ki bu da L'de olup K'de olmayan eleman, L'de olup K'de olmayan elemanlar üç ve dört. Kesişim. M'nin elemanı dört, beş. Bunun sonucu dörtten oluşur. Her iki kümede de olan burası kesişim. Şimdi şurası ise K'da olup L'de olmayan elemanlar. K'da olup L'de olmayan elemanlar sadece birdir. M'nin elemanları zaten dört ve beş. Bu da boş küme. K'da olup M'de olmayan, K'da olup M'de olmayan K'nın tamamı bir ve iki. Diğeri K'da olup L'de olmayan bir. Bunun elemanı bir olur. Ortak eleman. L'de olup M'de olmayan, L'de olup M'de olmayan elemanlar hangileri? iki ve üç. K'da olup L'de olmayan, K'da olup L'de olmayan elemanlar da bir. Burası boş küme olur. Şimdi şurası ise L'de olup M'de olmayan elemanlarla L'de olup M'de olmayan elemanların kesişimi. L'de olup K'da olmayan elemanlar üç ve dörttür. Kesişim L'de olup M'de olmayan elemanlar da iki ve üçtür. Bunların kesişimi ise ne olur? üç olur. Bakalım şunlardan hangisi taralı bölgeye karşılık gelmektedir? E şıkkı gördüğünüz gibi burada sadece üç var. Evet, bu soruda çarpanları ayırmayla ilgili bir soru, özdeşliklerle ilgili. Şimdi önce şu ifadeyi gerekli çarpanlarına ayıralım. Şimdi dikkatle baktığımızda bu kare A kare B artı B kare artı A'da ortak olarak A ve B'ler var. Yani burada bir kez A, burada bir kez B var. O zaman A B parantezini alıyoruz. Şimdi burada biz A B'yi dışarı aldığımıza göre şu B'yi almış olduk birincide. İkincide ne, e, iki, burada eleman olarak ne kaldı? A kaldı.
Artı ikincide ise A'yı almıştık. B'nin birisini aldık burada. Burada B kaldı. Yani şimdi burada şurayı dağıttığımızda buluyor olmamız lazım. Şurayı ki bulabiliriz. A B çarpı A kare B artı A B ile de B'nin çarpımı B kare A olacaktır. Şimdi şurası çok sık kullanılan bir özdeşliktir. Bu birincisi eksi, diğeri artıdır veya ilki artı daha sonrası eksi olabilir. Bir artı bir eksi alıyoruz. A ve B'ler aynı. Çarpı şurası dikkatli baktığımızda A eksi B'nin karesidir. A eksi B'nin karesi de ne demek? A eksi B çarpı A eksi B'dir. Yani A eksi B'nin yan yana iki kez çarpımı demek. Bölü şurada da dikkatli bakarsak yine birer e, harfler ortak. A B'ler ortak. B'yi buraya aldık. Eksi burada B'yi almıştık. Şurada A kaldı. Şimdi burada çarpma olduğu için şurası istediğimiz gibi sadeleştirme yapabiliriz. Ki eğer burada bölüm olsaydı burayı ters çevirip daha sonra şimdiki yapacağımız gibi sadeleştirme yapacaktık. Şimdi sadeleştirmelerimizi kolayca yapabiliriz. Burada A B, A B'yi götürecek aynısı. A eksi B ile A eksi B gidecek. A B ile de A B'ye gidecek. Geriye ne kaldı? A eksi B bölü B eksi A'dır. Burası her zaman eksi birdir. Neden? Örneğin A'yı burada beş, B'yi dört alalım. beş eksi dört, dört eksi beş ne olacaktır? beş eksi dört bir, dört eksi beş eksi bir. Her zaman bu şekildeki ifadeler eksi bire eşittir. Evet, bu soru biraz zaman alabilecek bir soru. Çünkü ikinci dereceden denklemlerle ilgili hem de mutlak değerlerle ilgili. Bunu ileride zaten ayrıntılı bir şekilde anlatacağız bu konuyu. Şimdi bu sorumuzu dikkatli bir şekilde çözelim. Mutlak değerli sorular iki farklı şekilde ele alınır. A diyelim, buraya B diyelim. A'da bu mutlak değer içerisinde sıfır yapan sayı nedir? ikidir. O zaman şöyle diyeceğiz. X iki ya da ikiden büyükse, diğerinde de x ikiden küçükse. Şimdi mutlak değer eğer içerisi pozitifse aynen alınır dışarı, negatifse de dışarıya e, işaret değiştirerek çıkartırız ki artı olsun. Şimdi x e, ikiden büyükse, x ikiden büyükse şu ifade x eksi iki ne olacaktır? Sıfırdan büyük olacaktır. Sıfırdan büyük olduğu için hiç değiştirmeden dışarı alıyorum şu şekilde. Şimdi burayı dağıttığımda x kare eksi iki x eşittir bir. Bu biri şu biri bu tarafa alırsam x kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır olacaktır. Şimdi biz burayı diskriminantla çözmemiz lazım. Yani şöyle bir ifadede ax kare artı bx artı c eşittir sıfır gibi ifadede denklem çözümleri şöyledir. Düzeltelim, burada ufak bir hatamız oldu. Eksi b artı eksi diskriminant bölü iki a. Diskriminant ne burada? Diskriminant şu. B kare eksi dört a c. Şimdi bu denklemin diskriminantını bulmamız lazım. B burada ne? X'in önündeki katsayı bakın. Eksi iki. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı A ne? bir. C ne? Eksi bir. Burası toplam sekiz olacaktır. Şimdi buna göre denklem çözümünü yapacak olursak x bir ikiye eşittir. Eksi b, buradaki b ne? Eksi iki idi. O zaman artı iki olacaktır buraya. Artı eksi diskriminant sekiz bölü iki a da ikidir. Şimdi burada karekök sekiz, iki kök ikidir. Şimdi bunların hepsi de iki buradaki olduğu için x birin birisi bir artı kök iki, diğeri de bir eksi kök iki olacaktır. Şimdi mutlak değerli sorularda bulduğumuz köklerin e, hepsini kök olarak alamayız. Dikkat etmemiz lazım. Neye? Biz burayı x bir ve x ikiyi x'in iki ya da ikiden büyük olduğunu kabul ederek çözdük. Öyleyse bu köklerden hangisi iki ya da ikiden büyükse o alınır. Buradaki bir eksi kök iki birden pardon ikiden büyük değildir. Dolayısıyla biz bunu kök olarak almıyoruz. Çünkü bir eksi kök iki ikiden büyük değildir. O zaman bu denklemin kökü şimdilik sadece bir artı kök ikidir. Devam edelim çözüm, çözüme. Birinci grup tamam. İkinci grupta ise burayı değiştirip de dışarı çıkaracağız. Yani x eksi ikiyi iki eksi x diye dışarı alacağız. Nedeni de buranın pozitif olması için yön de, işaretini değiştirmemiz lazım. Yani artı yapmak için. Aynı şekilde burayı dağıttığımızda iki x eksi x kare eşittir bir. Bunu şu şekilde yazabiliriz. X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Bu x eksi birin karesidir. X eksi birin karesi sıfır ise x eksi bir sıfırdır. Burada x eşittir birdir. Bakıyoruz, ikiden küçük şartına uyuyor mu? Evet. Öyleyse bu denklemin kökleri bir artı kök ile birdir. Şimdi bunların toplamını bulalım. Toplam bir artı kök iki artı bir. O da iki artı kök iki yani E şıkkı. Evet, bu bir işlem sorusu. İşlem soruları oldukça basittir. Biraz dikkat etmemiz yeterli. Şimdi önce şu işlemle ilgili genel bir bilgi verelim. Şimdi burada ne diyor bize? Eğer birinci kısmı anlatıyorum. Eğer birinci sayı, birinci verilen ikinci verilenden küçük ya da eşitse ikincinin karesinden birinciyi çıkart diyor. Yok, eğer birinci sayı ikinci sayıdan büyükse ikinci sayının negatiflisini ikiye böl diyor. Şimdi bunu bir iyi değerlendirelim arkadaşlar. Bakın burada bir bölü iki yıldız eksi üçün sonucu soruluyor. Şimdi dikkatli bakalım. Burası A, burası B'dir. Bunlar arasındaki sıralamaya dikkat edersek bir bölü iki nedir? Eksi üçten büyüktür. Neden? Çünkü bütün pozitif sayılar negatif sayılardan büyüktür. Öyleyse buraya şu işlemi uygulayacağız. Yani ikincinin negatiflisini ikiye böleceğiz. O da üç bölü ikidir. Şimdi burayı tamamladık. bir yıldız üç bölü iki ile devam edeceğiz. Burasını biz üç bölü iki bulmuştuk. Şimdi bu hangi gruba giriyor? Dikkatli bakalım. Birinci sayı bir yani A. İkinci sayımız yani B'miz de üç bölü iki. Şimdi bakalım A B'den küçük mü büyük mü? Yani bir üç bölü ikiden büyük mü küçük mü? Hayır, küçük. Büyük olamaz. O zaman şunu uygulayacağız. Yani üç bölü ikinin karesinden ikinciyi çıkartacağız. O da dokuz bölü dört eksi bir beş bölü dörttür. Yani D şıkkı. İle ilgili bir soru. Biz bu soruyu fazla uzatmadan en kısa yoldan yapmayı deneyelim. beşe bölündüğünde bir kalanı veren üç basamaklı en büyük doğal sayı. O zaman üç basamaklı en büyük sayılardan binden başlayarak geriye doğru beşe bölündüğünde bir kalanı, daha sonra da dörde bölündüğünde iki kalanı veren sayıları tespit edelim. Şimdi beşe, beşe bölündüğünde bir kalanı veren sayılar Yukarıdan baktığımızda birler basamağı ya bir olacak ya da altı olacak. dokuz yüz seksen altı olabilir. Pardon, dokuz yüz doksan altı olabilir. Yukarıdan kontrol ediyoruz çünkü. dokuz yüz doksan bir olabilir. dokuz yüz seksen altı, dokuz yüz seksen bir. Bize şimdi burada en büyük sayı sorulduğuna göre şuradan kontrol edeceğiz. Bunların hepsi beşe bölündüğünde bir kalanını veriyor. Biz buradan hangilerini, hangisini seçeceğiz? dörde bölündüğünde iki kalanını veren. Şimdi bu dörde bölündüğünde iki kalanını verir mi? Hayır, bu olmaz. dokuz yüz doksan bir aynı şekilde dörde bölündüğünde iki kalanını vermez. Burada dörde bölündüğünde iki kalanını veren en büyük sayı bu. İlk sayı yukarıdan kontrol ettiğimizde o zaman bunun nesi soruluyor bize? Rakamları toplamı soruluyor. O da yirmi üçtür. Evet, bu soru cevabı görüldüğü kadar uzun değil. Oldukça kısa ve basit. Şimdi bakın, önce bu grafiği iyi bir yorumlamamız gerekiyor. Şu burası bize şunu gösteriyor. Bakın zaman. Şurada zaman nedir? Zaman başlangıçtır. Yani bu ağaç altı santimetre boyundaymış. Şöyle yapalım. Bu ağaç sonra beş hafta sonunda beş hafta sonunda boyu on otuz santimetre, otuz altı santimetre oluyor beşinci hafta sonunda. Şimdi şurası altı santimetredir. Burası ağacın boyu. Şurası nedir? E, toplam otuz altı olacağına göre otuz santimetre. Şimdi bakınız beş haftada beş haftada ağacın boyu ne kadar uzuyor? otuz santimetre uzuyor. Bu ne demekti? Bir haftada ne kadar uzayacaktır? otuz bir, altı santimetre uzuyor. E, dört hafta sonunda ne olacaktır? dört çarpı altıdan yirmi dört santimetre uzayacak. Bize ne soruyor? Bu fidanın boyu soruluyor. O zaman bu uzamaya ne ekleyeceğiz? Başlangıçtaki altıyı eklemiş olacağız. O da otuz, otuz santimetredir.